Evet, Londra'dayız. Londra'nın en büyük, yine ülkemize gelen turistler bakımından da önem taşıyan Londra Turizm Fuarı'ndayız. World Travel Market Fuarı'ndayız. 4-6 Kasım arasında katıldığımız, her yıl katıldığımız bir fuar. Uzun zamandır da buradaki acentalara destek verdiğimiz bir süreç yaşıyoruz. Ve bu desteklerin de kentimize çok güzel dönüşleri olduğunu takip ediyoruz. Örneğin burada hoşuma giden bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında Türkiye'ye gelen İngilizler bakımından bir miktar kayıp yaşasak da Kuşadası'na gelen İngilizler bakımından artış var. Bu vermiş olduğumuz emeğin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla verilen her emeğin de karşılık bulduğunu görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Ben buradan Kuşadası'ndaki esnaf arkadaşlarıma, turizmcilere çok selam söylüyorum. Çünkü yaşadığımız bu geçen sezon ve bazı hayal kırıklıklarımızın karşısında yeni ve güzel cümleler duymaya ihtiyacımız var. Önümüzdeki yıl İngiliz pazarı 2025'ten daha iyi olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu ve bereketli olsun.